Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu tek renkli yazmamın üzerine tek renk ve tek sırada ilerleyen çok güzel bir sıralı tığ oyası modeli hazırladım. Onun anlatımını yapacağım. Ben inanıyorum ki sizler de modelimi beğeneceksiniz. Evet, ipimin renk numarası Altın Başak 6 numara, tığımı da 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, öncelikle bir tane zincirimi oluşturdum. Bir sık iğne yaparak ipimi yazmama sabitledim. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıya kapatıyorum. 2 defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batıyorum. 2, 2, 2 çıktım. Buraya bir yuva oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir. Tekrar döndüm, dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tekrar döndüm, dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir. Dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, 4 tane 12 zincirli pırpır yaptık buraya. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bakın bunları tığıma alıyorum. Evet, 4 tane pırpırımızı tığıma aldım. Hepsinin içerisinden ipimi geçirerek kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tekrar aynı aradan giriyorum. 6 zincirimi buraya kapatıyorum. Bir zincir, modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen tepedeki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Burada minik bir örümcek yapıyorum ve yuvaya kapatıyorum. Minik bir örümcek yapıyorum. Yuvaya kapatıyorum. Tekrar minik bir örümcek. Dibine kapatıyorum. 3 oldu. 4 5. Toplamda 6 tane minik örümcek yapıyorum. Ve 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. 1, 2, 3, 4. tığ battıya kapatıyorum. Bakın bu şekilde birazcık yan duracak. Böyle oldu. Tabii ki örümceklerimizin ipini uzatacağız. Bir tane daha yapalım. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. İki defa tığımı ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batıyorum. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Döndüm, dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dibine kapadım. Tekrar 12 zincir. 3 oldu. Bir tane daha yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tekrar döndüm, dibine kapadım. 4 tane oldu gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Oyamı çevirdim. Tığımı alıyorum, pırpırlarımı. Hepsini birden kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar aynı aradan girdim ve kapadım. Buraya 6 zincirli bir yuva oluşturdum. Üzerine bir zincir. Modelimin üst tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Evet, minik bir örümcek yapıyorum. Dibine kapatıyorum. Minik bir örümcek yapıyorum. Dibine kapatıyorum. Minik bir örümcek, dibine kapadım. Evet, 4 oldu. 5 ve 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. 1, 2, 3, 4. tığ battıya kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Evet, üzerine bir zincir çektim ve bıraktım. 2 tane yaptık. Şimdi bunların örümceklerini uzatacağım. Bakın minik minik örümceklerimiz vardı. Öncelikle çok fazla uzatmıyorum. Belirgin hale getiriyorum. Evet, 3, 4. Zaten bu kısımda üst kısmındaki iplerini alıyorum. Bakın üstteki ipini birazcık küçük olduğu için gözükmeyebilir size ama üstteki örümceğin üst kısmındaki ipleri aldım. Hepsini belirgin hale getirdim. Şimdi bunları sıkılıyorum. Evet, tığımı geçiriyorum. Kalın kısmına getiriyorum ve bakın çekerek gerdiriyorum. Kalın kısmına getirip yaparsanız daha güzel yuvarlak yuvarlak duruyor. Bakın bu şekilde. Hemen diğerini de öncelikle belirgin hale getiriyorum. Çünkü bunu birden çekersem yan taraftaki örümcek kaybolabiliyor. Evet. Şimdi sıkılıyorum. Tığımın kalın kısmına getiriyorum. Sıkılıyorum. Evet. Bakın bu şekilde oldu. Evet, iki tane yaptık. İnşallah anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Ben şimdi kamera arkasında birazcık daha çoğaltacağım modelimi. Son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi birazcık daha çoğalttım. Bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok güzel ve zarif bir model oldu. Benim çok hoşuma gitti. Özellikle tek sırada bitmesi bence daha bir güzel. Tekrar tekrar uğraşmıyorsunuz. Bir defada oyanızı tamamlıyorsunuz. Şu kısımda ben 3 tığ battısı bırakmıştım. Sizler isterseniz 2 tığ battısı bırakıp 3.'ye de batabilirsiniz. O zaman çiçekleriniz birbirine birazcık daha yakın olur. Eğer bu şekilde biraz aralıklı olsun isterseniz de aynen 3 tığ battısı bırakıp 4.'ye batabilirsiniz bu zincirinizi. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tümü olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.